Merhabalar, Malumat kanalına hoş geldiniz. Bugün on beş Temmuz. Bizlere yapmış oldukları son saldırıdan sonra bizim karşı saldırıya geçtiğimiz tarih. Bu tarih çok önemli. Çünkü Libya sahasında çok önemli gelişmelerin yaşanacağı günlere giriyoruz. Ancak gündemdeki konuları değerlendirmeden önce özetlere beraber bir bakalım. Anadolu tarihte hep başka milletlerin sahip olmak istediği bir yerdi. Bizler Anadolu'ya geldiğimizde Haçlı saldırıları ve Moğol istilasıyla karşılaştık. Beyliklerin kontrol altına alınmasıyla koca bir imparatorluk kurduk. Gelişimimiz durduğunda ise hep saldırı altında kaldık. Kurtuluş Savaşı ile bu topraklarda kalıcı olduğumuzu gösterdik. O saatten sonra bizi dışarıdan değil içeriden çökertmek için sağ sol kavgaları çıkarttılar. P K K terör örgütüyle bizi bizden ayırmaya kalktılar. Dini görünümlü bir yapıyla devlete sızarak devleti ele geçirmeye çalıştılar. Bugün on beş Temmuz. Bin yıldır verilen mücadelenin ne ilk ne de son tarihi. Bu mücadele esnasında şehit düşen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, gazilerimize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Türkiye Cumhuriyeti askeri darbeler, P K K terörü ve FETÖ ile son zamanlarda hep içeriden darbe aldı. Kendi kaynaklarımızı ve kendi insanımızı bize silah olarak kullandılar. P K K üniversite okuyan Kürt gençlerimizi ve yetenekli beyinleri alıp terörist yaptı. FETÖ fakir ama akıllı çocuklarımızı çalıp beyinlerini yıkayarak kendine köle yaptı. İdeolojisi ne olursa olsun sonuçta kendi halkına silah sıkacak insanlar ürettiler. Ülkemizin büyümesi ve gelişmesi gereken enerjimiz böylelikle akıp gitti. Onların oyunları ve hileleri asla bitmez. Bundan dolayı özellikle içerideki yapılanmalara çok dikkat etmeli, çocuklarımızı bir daha A veya B örgütlerine kaptırmamalıyız. Ben on beş Temmuz'dan bir ders çıkartılmasını da temenni etmekteyim. Libya sahasında çok sıcak saatler başladı. Büyük bir Hafter konvoyu Sirte bölgesine geldi. Gece yapılan bu takviyelerden sonra savaş her an başlayabilir. Hafter'in sözcüsü Mismari, önümüzdeki saatler El Cufra ve Sirte'de her an savaşın başlayabileceğini bildirdi. Bayraktar İHA'lar Sirte şehrine su sağlayan su boru hatlarını hedef aldı. Şehrin suyu kesildi. Böylelikle artık her şey bitti. Bu gece her an her şey yaşanabilir. Trablus limanına onlarca zırhlı kirpi geldi. Türkiye'den askeri teçhizat takviyeleri devam etmektedir. Arap Ligi sekreterliğinden yapılan açıklamada Türkiye'nin faaliyetleri tüm Arap ulusal güvenliğini tehdit ediyor ve bunu Arap Ligi kabul etmiyor dedi.
Hafter'in sözde meclisi Mısır Başkanı Sisi'ye yapmış olduğu çağrıda Libya halkını korumasını ve Saraç hükümetiyle savaşta Mısır'ın Hafter'in yanında yer almasını istedi. Aynı zamanda Hafter'in kontrolü altındaki bulunan bölgeden Şeyhler Yüksek Kurulu ve Libya'nın önemli üyelerini temsilen Mısır ordusunu Libya halkını savunmak için mücadele etmeye davet eden Libya parlamentosunun açıklamasını destekliyoruz tarzında bir açıklamada bulundular. Hafter'in kontrolündeki Cufre ve Gardabiya üslerinde yoğun uçak hareketliliği dikkat çekiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait bazı uçakların da Mısır'ın Libya sınırına yakın üslere gelmeye devam ettiği görülmektedir. Öfke Volkanı basın ofisinden yapılan açıklamada Mısır sınırından askeri teçhizatları taşıyan araçların ülkeye sokulduğunu ve bu araçların Tobruk yönüne doğru gittiğini açıkladılar. Kanunun yapmış olduğu açıklamada Libya petrol kaynaklarını kontrol etme zamanı geldi dedi. Bildiğiniz gibi Libya petrolünün büyük bir kısmı Sirte kentinin doğusunda yer alıyor ve hilal şeklinde olan Sirte Körfezi petrol hilali olarak adlandırılıyor. Bölge çok sıcak. Günlerdir yapmış olduğumuz videolarda aşama aşama bugünlere geldik. Artık her an büyük bir kapışma başlayacak. Ancak bugünlere gelmeden önce mesajların havada uçuştuğu bir dönem yaşadık. Mesajların havada uçuştuğu cümlesini özellikle kullandım. Çünkü gerçekten mesajlar havada uçuşuyordu. Öncelikle Hulusi Akar Libya'yı ziyaret ettiğinde B B C'ye vermiş olduğu röportajın arka fonunda Hafter'den ele geçirilmiş Sovyet yapımı bir hava aracı vardı. Hulusi Akar dedi ki bizler Libya'da geçici değil kalıcıyız. Hulusi Akar'ın ziyaretinin hemen ardından Vattiye hava üssüne kimliği belirsiz hava araçlarıyla saldırı düzenlendi. Burada verilen mesaj, madem burada kalıcısınız, sizin buradan gitmeniz için sizi vurmak dahil her şeyi yapacağız mesajı verildi. Ardından Hulusi Akar Ukrayna'ya gitti. Ukrayna'da dedi ki madem bizim Libya'daki varlığımızı kabul etmiyorsunuz, biz de sizin Kırım'daki varlığınızı ve işgalinizi tanımıyoruz dedi. Ukrayna ziyaretinde Pantsir katili yeni bayraktarların da Ukrayna verilmeye devam edeceği açıklandı. Bu mesajı alan Putin Ermenistan'ı Azerbaycan üzerine saldırarak yeni bir mesaj verdi ve bölgede elini yükseltti. Türkiye ise tüm gücüyle Azerbaycan'ın yanında olacağını net bir şekilde ortaya koydu. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki problem Dağlık Karabağ meselesinden çıkmıştı. Ermenistan'ın Karabağ'ı işgal etmesi ve bölgede katliamlar yapmasına Rusya destek vermişti. Ermenistan her ne kadar bağımsız bir ülke gibi görünse de bu ülke Rusya'nın üslerine ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Azerbaycan aslında son zamanlarda hem ekonomik hem de askeri yönden Ermenistan'ın çok üzerinde bir ülkedir.
Ancak buradaki Rusya faktörü nedeniyle Karabağ meselesine ne siyasi ne de askeri bir çözüm üretilememektedir. Normalde Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki problem Dağlık Karabağ bölgesinde yer almaktadır. Ancak Ermeniler bu kez Türkiye'ye petrol ve gaz taşıyan boru hatlarının geçtiği bir bölgeye, yani tartışmalı olmayan bir bölgeye saldırdı. Burada verilen mesaj Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye gitmektedir. Mesajın sahibi ise Ermenileri kullanan Putin'dir. Bizler Suriye sahasında Putin'in ve Rusların nasıl bir tavır içerisinde olduklarını ve nasıl mesaj verdiklerini hep birlikte görmüştük. Azerbaycan'ı hedef alan bu saldırılara elbette Azeri kardeşlerimiz gereken cevabı verecektir ve veriyorlar da. Tek millet ve iki devlet anlayışı ile orada vatanımız için şehit düşen Azeri askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dilerim. Ruslar Ermenileri kullanıp Azerbaycanlı kardeşlerimizin üzerine çökmeye kalkarlarsa, nasıl bizler geçmişte Kafkas Ordusu kurup Azeri kardeşlerimizin yardımına koşmuşsak, yine günümüzde de hem devletimiz olarak hem de milletimiz olarak koşmaya hazırız. Azerbaycan yalnız değildir, bu böyle biline. Ben sizlere Vattiye hava üssüne yapılan saldırıda B A E'nin adının kullanılması sizi aldatmasın. Saldırıyı Birleşik Arap Emirlikleri yapmış olsa da, olayda Fransız yapımı savaş uçakları kullansa da bu işin içerisinde Putin'in parmağı vardır demiştim. Ben Rusları çok iyi tanıyorum. Suriye sahasında yaşadıklarımız bizlere onların oyunlarını öğretmiş vaziyette. Sizler yapılan tüm bu ziyaretleri, verilen tüm bu mesajları ve yapılan tüm bu saldırıları bu şekilde yorumlayın. Hafter'i her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri çattan kurtarıp yıllarca besleyip Libya'ya geri getirse de Hafter gençliğinde bir dönem Sovyetler Birliği'nde askeri eğitim görmüş birisi. Şu anda Rus Genelkurmay'ında da pek çok arkadaşı olan birisidir. Fransa Libya sahasında her ne kadar karşımızda yer alsa da Suriye sahasında bize karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasından iş çevirmeye kalkmaktadır. Evet, Fransa büyük ve güçlü bir ülke ancak Libya sahasında bizi Rusya kadar yoracağını düşünmüyorum. Ruslar tarihlerinde hiç olmadıkları kadar sıcak denizlere yakınlar ve bu kazanımlarından her ne pahasına olursa olsun vazgeçmeye de niyetli değiller. Suriye ve Libya sahasını kontrol ederek Süveyş kanalı ve ticaret yollarında kontrol etmek istiyor. Aynı zamanda Doğu Akdeniz enerji sahasında var olmak ve buradan da geleceğin ülkeleri Afrika'ya açılmak istiyor. Rusya'nın önünde duran altın dolu sandığın karşısındaki en büyük engel Anadolu ve Türkiye'dir. Rusya ile bizim her ne kadar görünürde bazı ittifaklarımız veya anlaşmalarımız olsa da çatışma alanlarımız gün geçtikçe artmaktadır. Son tahlilde çok kritik bir haftadayız. Azerbaycan, Ermenistan saldırılarına daha önce nasıl cevap verdiyse yine aynı şekilde cevap verecek ve bu saldırıyı da püskürtecektir. Rusya'nın Azerbaycan üzerinden vermiş olduğu bu mesaja karşılık bizler de rest çektik. Libya sahasında kaç gündür olmayan bir hareketlenme başladı. Şu anda çok kritik günlere, hatta çok kritik saatlere girmiş vaziyetteyiz.
Avustralya'da çok su içiyorlar diye yüzlerce deveyi vahşice öldürmekten geri kalmadılar. Ardından Avustralya'da çok büyük yangınlar meydana geldi. Arap Baharı'nın yaşandığı ülkelerde kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden hunharca, vahşice katletmekten geri durmadılar. Elbette tüm bu feryatlar arşa dokunmaktadır. iki bin yirmi yılına geldiğimizde salgınla mücadele etmeye başladık. Çok şükür ülkemiz bu salgını az hasarla atlatmayı başardı. Bizler elbet Allah yolunda mücadele ettikçe Allah da bizimledir. Girmiş olduğumuz bu çok kritik günler ve saatlerde Allah yolunda mücadele edenlerin hepsine Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah ordumuza, Libyalı kardeşlerimize, Azeri kardeşlerimize zaferler nasip etsin. Bizler olayları incelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğiz. Malumat kanalına abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Malumatta kalın, hoşça kalın.